Antalya'da bir nişan töreninde korkunç cinayet işlendi. Nişanda davetlilerden 16 yaşındaki Ali Bey ile Süleyman S arasında eşime baktın iddiasıyla başlayan tartışma kısa sürede büyük bir kavgaya dönüştü. Aileler ve akrabalar da olaya dahil olunca ortalık savaş alanına döndü. İşte tam da o sırada elinde ekmek bıçağıyla kavgayı ayırmaya çalışan akraba Mustafa D'nin bıçağını alan Süleyman S adeta gözü dönmüş bir şekilde saldırdı. 16 yaşındaki Ali Bey'i karnından, Mustafa D'yi ise kolundan bıçakladı. Ağır yaralı Ali B ambulansla hastaneye kaldırıldı. Hemen ameliyata alınan genç doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Daha çocuk yaşta nişan gecesi kanlar içinde can verdi. Olaydan sonra kaçan şüphelilerden Süleyman S ve kavgaya karışan 3 kişi cinayet büro ekiplerinin gece boyu süren operasyonuyla yakalandı. Cinayet zanlısı ve beraberindekiler adliyeye sevk edildi. Acı gerçeği ortaya çıkaran bir başka detaysa olayın vehametini daha da arttırdı. İddiaya göre katil zanlısı Süleyman S'nin eşiyle hayatını kaybeden Ali B'nin daha önce nişanlı oldukları ortaya çıktı. Yani dün aynı sokakta arkadaş olan iki genç bu defa kanlı bir hesaplaşmanın tarafı oldular. 16 yaşındaki Ali B Manavgat'ta gözyaşları arasında toprağa verildi. Antalya'daki bu nişan töreni ne yazık ki iki mutluluğa değil kan ve gözyaşına sahne oldu.